Ziraat Türkiye Kupası dördüncü eleme turunda konuk olduğu Arca Çorum F K'yi beş sıfır yenen Corendon Alanyaspor, grup aşamasına yükseldi. M O U N I E D E N tam dört gol karşılaşmada Alanyaspor'un gollerini üçüncü dakikada Uchenna Oundu ile on, otuz üçüncü, otuz sekizinci ve seksen beşinci dakikalarda Steve Mounie kaydetti. Maçtan dakikalar üçüncü dakikada Alanyaspor bir ila sıfır öne geçti. Ara pasında savunmanın arkasına sarkan Oundu, kaleciyle karşı karşıya kaldığı pozisyonda topu ağlara gönderdi. onuncu dakikada penaltı noktası üzerinde topla buluşan Mounie, meşin yuvarlağı kalecinin solundan ağlarla buluşturdu, sıfır ila iki. otuz üçüncü dakikada Baran Moğultay'ın sol kanattan yaptığı ortada, ceza sahasında Mounie kafa vuruşuyla topu ağlara yolladı, sıfır ila üç. otuz sekizinci dakikada İbrahim Kaya'nın sağ kanattan yaptığı ortada, ceza sahasında Mounie kafa vuruşuyla topu filelere attı, sıfır ila dört. seksen beşinci dakikada Güven Yalçın'ın sağdan yaptığı ortada, kale sahasında Mounie uygun durumda buluştuğu topu ağlara gönderdi, sıfır ila beş. Müsabakayı beş sıfır kazanan Alanyaspor, kupada gruplarda mücadele etme hakkı elde etti. Stat, Çorum Şehir Hakemler, Burak Demirkıran, Harun Reşit Güngör, Haydar Avcı Arca Çorum F K, Ahmet Sait Kıvanç, D K. seksen iki Mehmet Emin Sapancı, Atakan Can, D K. elli dokuz Berat Vural, Muhammed Emin Zorlu, Cemali Sertel, Taha İbrahim Rençber, Semih Akyıldız, Yusuf Güzel, Çınar Neşe, D K. elli dokuz Poyraz Başcan, Yiğit Kaya, Emir Alp Özçelik, D K. yetmiş yedi Yiğit Kaplan, Çınar Temir, D K. elli dokuz Doruk Üzüm, Corendon Alanyaspor, Paulo Victor, Lima, D K. kırk altı Semih Doğanay, Fatih Aksoy, D K. kırk altı Batuhan Yavuz, Ümit Akdağ, D K. otuz Yusuf Can Karademir, M K U T, D K. kırk altı Hüseyin Şen, Efecan Karaca, İbrahim Kaya, Baran Moğultay, Mounie, Güven Yalçın, Oundu, D K. altmış dokuz Maestro, Goller, D K. üç Oundu, D K. on, otuz üç, otuz sekiz ve seksen beş Mounie, Corendon Alanyaspor.